E, Şu anda nerede deprem bekliyorsunuz hocam?
Şimdi şu anda Tunceli'de bekliyorum.
Evet. Nerede?
Tunceli bak.
Tunceli. Çok önemli hocam, buyurun.
Şimdi Erzincan'ın doğusu Karlıova var.
Evet.
Bingöl Karlıova. O aradaki kısım fay Kuzey Anadolu fayının en doğu ucudur. Biz ona yedi su fayı deriz.
Yer neresi tam hocam? Ha, Yedi Suyu fayı
Yani Erzincan ile Bingöl Karlıova arası yedi su fayı
arasında. Evet.
deprem ürettim üretecek.
Yani bugün de olabilir hocam. Yarın da olabilir.
Yakın, çok uzağa gitmez.
Gitmez. Evet.
Gitmez.
Evet.
Olursa yedinin üstünde deprem olur, çok yıkıcı olur.
Evet.
Orada gerçi yani bina ve nüfus yoğunluğu fazla değil ama yine benim insanım hayatını kaybeder.
Evet. Evet. Evet, tabii. Evet.
Benim bu sözümü ciddiye aldı Tunceli valisi ve o bölgenin valileri şimdi
Evet. Hocam Tunceli valisi çok ciddi bir şekilde çalışıyor yani.
çalışıyor.
Yani ben hayran kaldım Tunceli valisine.
Kendisi benimle de konuştu.
Evet.
O, oradaki kaymakamlarla da konuştu.
Evet.
Ben elimden geldiği kadar da uyardım onları.
Evet, doğru. Çok da çalışıyor Tunceli valisi.
Aydın insanlar ve çalışıyorlar inşallah.
Evet. Hmm. Evet.
Şimdi sonuç olarak orada bu Karlıova ile geliyor Karlıova'ya.
Evet. Evet.
Karlıova'ya bir fayda, bu son depremi yapan fay geliyor. Yani Karlıova, Bingöl, Göynük.
Evet.
Bingöl, Karakoçan, oradan daha doğru gelince Elazığ'a geliyor. Elazığ'dan Malatya'ya, Malatya'dan Hatay'a gidiyor.
Evet. Gidiyor. Evet, doğru.
Maraş'ın doğusuna Hatay'a gidiyor.
Evet, doğru.
Şimdi beklediğimiz diğer deprem, yani korktuğumuz yer Karlıova ile Bingöl Göynük arası. Yani tam çatal, çatalda.
Evet, doğru.
Niye bekliyoruz? Şimdi daha da korkuyoruz. yirmi Şubat depremleri oraya da enerji transfer etmiş olabilir.
Transfer et. Bizimkiler
Şimdi dolayısıyla o nedenle deprem nerede olacak diyorsunuz ya.
de evet hocam.
Bingöl, Karlıova, Erzincan,
Bingöl yazıyorum ki hocam şeyde olmasın.
ha, Bingöl, Karlıova, Erzincan arası yedi su fayı yedi nokta dört en az, en az.
Karlova. Evet. Yedi suyu. Evet. Evet.
Çünkü depremin üretim periyodu, fayın tekerrür periyodu da dolmuş, eli kulağında.
Evet. Evet.
İkincisi Bingöl, Karlıova, Bingöl, Karlıova ile Göynük arasında olma olasılığı fazla.
Hocam, hocam. Bingöl, Göynük.
Göynük.
Evet.
Evet, Bingöl'ün Göynük kasabası var.
Evet, doğru.
O arada Karlıova ile Bingöl Göynük arasında o, o da yedilik bir deprem o bölgede.
Evet, doğru. Evet.
En son bin sekiz yüz altmış altı falan civarında deprem.
Evet, doğru.
Şimdi o Bingöl Göynük fayı güneybatıya doğru devam edersen o Palu Malu oradan Elazığ'a gelir, Hazar'a.
Evet. Doğru. Evet.
Elazığ'ın doğusu, güneydoğusuna gelir.
Evet.
Oradan Malatya'ya falan geçer gider.
Geçer gider.